Ben öncelikle bugüne kadar yani sahada yapmış olduğumuz bütün faaliyetlerde sizin desteğinizle, sizin yapmış olduğunuz haberlerle bunu kamuoyuna duyurmanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben her zaman söylüyorum, e, basının olmazsa hayat durur adeta. Çünkü sizler bir şeyle duyuracaksınız ki insanlar buna karşı duyarlı olsunlar. İnsanlar ne yaptıklarımızı bilsinler. E, sizler olmazsanız biz sadece kendi yapmış olduğumuz çalışmalarımızı kendi teşkilatımız arasında birbirimize e, iltifatlar yağdırmaktan başka bir öteye geçemeyiz. Bu yüzden hepinize hakikaten e, canı gönülden teşekkür ediyorum. E, geldik işte beş aydan beri de altı aydan beri de sahalardayız. Gerek Gençlik Kolları Başkanlığımız olsun, gerek Kadın Kolları Başkanlığımız olsun. Her gün kırk beş kişi, bazı, bazen yönetimdeki arkadaşlar destek veriyorlar. Her mahalleye girdiğimizde mesela Bostaniçi Mahallesi'nde tam on dört gün boyunca hiç inmedik aşağı. Bütün sokak sokak, ev ev gezildi. Karşıyaka Mahallesi'nde beş gün, Hacıbekir Mahallesi'nde dört gün, Hatuniye Mahallesi'nde beş gün, şu anda Busane Mahallesi devam ediyor. Diğer mahalle, her bir mahalleye beş altı günümüzü ayırdık böyle. Dolayısıyla gittiklerinde muhatap olduklarında sıkıntılarını dinliyorlar. Sıkıntılarını dinledikten sonra vatandaşın telefon numarasını arıyorlar. Kimisinin sokak problemi var, kimisinin bilmiyorum atıyorum çöp konteyner problemi vardı, kimisinin gıda problemi var ve hangisinin ne bir derdi varsa bize geliyor. Biz de bu konuda ilgili makamları arıyoruz. Diyoruz ki şu vatandaşın böyle böyle sıkıntısı var. Onlar ilgileneceklerini söylüyorlar. Hemen ertesi gün tekrar girmiş olduğumuz evleri tek tek aramaya başlıyoruz ve soruyoruz. Sizinle ilgilendi mi? İlgilendiklerini hep söylüyorlar. Biz de bu konuda da arayıp tekrar ilgili amirlere de teşekkür ediyoruz. Ee, arkadaşlar ben şimdi Suzan Başkan'la görüştüğümde geldiğimizden beri şu ana kadar yetmiş bin mi?
yetmiş altı bin üç yüz.
yetmiş altı bin üç yüz haneye girmişiz. Yani şöyle kırk beş elli kişilik bir ekiple üçe dörde ayrılıyoruz. Girdiğimiz her mahalle, her ekibimizi bir sokağa sokuyoruz. Sabah onda giriyorlar, öğleden sonra üçte çıkıyorlar. Dolayısıyla bu S K M'de bile veya Akbis'e yüklediğimiz zaman bize diyorlar ki böyle bir şey mümkün değil. Evet, İpekyolu olduğu zaman mümkündür. İpekyolu olduğu zaman ezber bozuluyor. İpekyolu olduğu zaman çalışma azmi hepsinden oluyor. İpekyolu olduğu zaman işte o yüzden ilk günden bu yana diyoruz ya, önümüzde bir seçim var ve bu seçimi kazanacağız.
Kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu hafta sonu bizi yalnız bırakmayarak davetimize icabet ederek bizleri mutlu ettiniz. Ben e, şöyle söyleyeyim, ben hemen hemen hepinizle e, özel olarak tanışıyorum. Yıllardır beraberiz. Birbirimizi biliyoruz, birbirimizi tanıyoruz. Meslek odasında, sivil toplum kuruluşlarında biliyorsunuz yıllarca görev yaptım. Halen devam eden bir görevim daha var, bunu belirtmek istiyorum. Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatif Başkanlığı'nın fiili olarak devam eden bir kuruluş, kuruluş. Orada herhangi bir istifa söz konusu değil.
E, bunu da bilmenizi istiyorum. Hani ben esnaf ve sanatkarı gezdiğimde geçen süre içerisinde e, belki yanlış anlamalara sebep olabilir ama benim Esnaf Kefalet Kredi Kooperatif Başkanlığım devam ettiği için esnafın kredi erişim konusunda olan diyaloglarımdı. Bunu da böyle bir dipnot olarak e, bilmenizi isterim. Kıymetli basın mensupları, e, şehri siz bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Şehrin her santimini, her metrekaresini çok çok daha iyi biliyorsunuz. Şehrin eksiği neyse, durumu neyse, sıkıntısı neyse siyasetçilerden çok çok daha iyi bildiğinize eminim. Çünkü siz A'dan Z'ye herkesle konuşan bir işe, bir göreve sahipsiniz. Siz toplumun dilisiniz, insanların görmeyen gözüsünüz. Tabii ki etik habercilik anlayışıyla çalışma sürdüren dostlarımız, arkadaşlarımız çok fazla olduğu için bu anlamda şehirde herhangi bir sıkıntı olağanüstü şekilde yaşanmadı bugüne kadar. Tabii ki eksikler, hatalar oluyor, zaman zaman farklı şeyler konuşulabiliyor. Yalnız tabii birbirimizi çok iyi bildiğimiz, sizler beni çok iyi tanıdığınız için ben daha rahat konuşma şansına sahibim. Kıymetli dostlar, bugünkü toplantımızın asıl amacı hem tanışma hem bizim şimdi anlatabileceğimiz herhangi bir proje falan yok. Projelerimizi Allah nasip ederse önümüzdeki hafta içerisinde yine sizlerle bir araya gelerek anlatacağız. Bugünkü toplantımızın asıl amacı sizleri dinlemek. Sizler kadar dediğim gibi şehre hakim olan hiçbir yapı yok, hiçbir güç yok. Biz Van'ımız için ne yapabiliriz? Sizler hepiniz benim için çok kıymetli, çok değerlisiniz. Benim abilerimsiniz, kardeşlerimsiniz. Birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Benim sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Teşkilatımızın sizin fikirlerinize ihtiyacı var. Biz yıllardır kangren olan sorunlar, sıkıntı olan sorunlar, iletişim dilinin olmaması birçok anlamda birbirini anlamayan bir e, yapıyla insanların karşılaştığı durumlar yaşandı bu şehirde. Bunu siz bizden daha iyi biliyorsunuz, daha iyi gözlemliyorsunuz. Biz bütün olumsuzlukları bir tarafa bırakarak Allah'ın izni kuvvetiyle Van için, İpek yolumuz için tertemiz bir sayfa açarak ne yapabiliriz? Neyi nereden başlayabiliriz? Ben özellikle sizden ricam olur. Sizler benim abilerimsiniz, kardeşlerimsiniz. Buyurun biz beraber birbirimizi dinleyelim. Şehir için ne yapabiliriz? Sizden aldığım fikirler, önerilerle daha sonra bizdeki projelerle harmanlayarak şehri öyle inşallah projelerimizi anlatacağız. Şimdi sizin fikirleriniz olmazsa kesinlikle ne olursa olsun bizim mutlaka hatamız, kusurumuz olur. Ben bu konuda hiç mütevazı olmayacağım. Her bir basın mensubu arkadaşımız siyasetçilerden kat kat daha bilgi ve beceriye sahiptir. Bunu ben bunu biliyorum. Bu anlamda hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Başına geldiniz.